İnegöl'de arazide yaralı olarak bulunan şahin bir sürücü tarafından alınarak İnegöl Belediyesi'ne teslim edildi.
Kuş nerede bulduk abi? Yolun ortasından.
Yaralı şahin tedavisinin ardından tekrar tabiata salınacak.
Uçurdu mu sizi sanırım? Anladım. Peki buradan belediyeye götüreceğiz. Belediyeye mi gidecek kuş?
Belediyeye gidecek.
Kurşunlu yolunda servis sürücüsü yol kenarında bir kuşun uçmadığını fark etti.
Belediyeden ne tarafa?
Dedim, onlar da biz bakmıyoruz dediler. Belediyeye arayın dediler.
Ha.
Biz de belediyeye aradık. Arkadaş da geldi almadı.
Anladım.
Duran sürücü hemen kuşun yanına gitti.
Oradan da barınağa gidecek.
Uçamayan kuşun şahin olduğunu ve yaralı olduğunu gördü.
Yani yakın bir iki metre.
Sürücü serviste işçiler olduğu için yoldan geçen bir aracı durdurarak yardım istedi. Diğer sürücü de olaya kayıtsız kalmayarak yaralı şahini alıp İnegöl Belediyesi'ne götürdü. Yaralı şahin ekipler tarafından alınıp tedavi yapılmak üzere barınağa götürüldü. Burada yapılacak tedavinin ardından tekrar doğaya salınacak.
Belediyeye mi gidecek kuş? Belediyeden ne tarafa?
Aradık, gelip alacaklarını söylediler. Veterinere getirdim, onlar da biz bakmıyoruz dediler. Belediyeye arayın dediler.
Ha.
Biz de belediyeye aradık. Arkadaş da geldi almadı.